Yıl 1881. Selanik'te bir çocuk doğar. Adını Mustafa koyarlar. Babası doğduğu günü bir kağıt parçasına yazıp o zamanın manevi gelenekleri gereğince evde bulunan iki Kur'an-ı Kerim'den birinin kapağının arasına koyar. Balkanlar hem siyasi hem askeri hem de sosyal olarak karışıktır. Osmanlı nüfus idaresi bozuktur. Devlet sağlıklı kayıt almadığı için tek kayıt sistemi ailelerin kendi kendilerine tuttukları bu kayıtlardır. Ancak bölgenin karışık olmasından dolayı bu kayıtlar da sürekli kaybolmaktadır. Mustafa'nın doğum gününü yazan kağıdının içinde bulunduğu Kur'an-ı Kerim de işte bu karışıklıklar ve göç etme zorunda kalmalar yüzünden kaybolacaktır. Büyüyünce vatanı kurtarıp yeni bir devlet kuracak olan Mustafa'nın doğum yılı bilinecek ama doğum günü bu nedenle bilinmeyecektir. Yıl 1936. İngiltere devlet geleneği olarak her devletin liderinin doğum günlerini kutlamaktadır. İngiltere Kralı 8. Edward, Türkiye Cumhuriyeti Cumhurbaşkanı Mustafa Kemal Atatürk'ün doğum gününü de kutlayan telgraf çekmek ister ve bilgi alınması için Londra Büyükelçiliğimize Atatürk'ün doğum gününü sorar. İngiltere şunu bilmemektedir. Değil Büyükelçilik, Atatürk bile kendi doğum gününü bilmiyordu. Büyükelçilik durumu Dışişleri Bakan Yardımcısı Ali Türkgeldi'ye iletir. Türkgeldi, mahiyetindeki çalışma arkadaşlarından hemen resmi bir yazı yazmalarını ve Atatürk'ün doğum gününün öğrenilmesini ister. Bunun üzerine 10 Kasım 1936 tarihli belge hazırlanarak Dışişleri Bakanlığı aracılığıyla Cumhurbaşkanlığı Genel Sekreterliğine gönderilir. Yazı Cumhurbaşkanlığına ulaşır ancak Atatürk'ün doğum gününü Cumhurbaşkanlığından da bilen hiç kimse yoktur. Dedik ya, Atatürk'ün kendisi bile tam olarak bilmemektedir. Cumhurbaşkanlığı personeli hızlı bir çalışma içine girer ancak bir sonuca ulaşamaz. Bunun üzerine dönemin Cumhurbaşkanlığı Genel Sekreteri Hasan Rıza Soyak, başvurulacak başkaca kaynak kalmadığı için konuyu doğrudan Atatürk'e sormaya karar verir. Atatürk'ün huzuruna çıkar. Manevi kızı Afet İnan da odadadır ve konuşmaların bir diğer tanığı olacaktır. Hasan Rıza Soyak, "Efendim, İngiltere Kralı kutlama yapmak üzere doğum gününüzün tarihini sormaktadır. Sizin doğum gününüz olarak hangi tarihi bildirmemizi uygun buyurursunuz?" diye sorarak Atatürk'e Dışişleri Bakanlığı'ndan gelen evrakı takdim eder. Atatürk evrakı inceledikten sonra bir süre düşünür. Ancak kendisi de tarihi tam olarak bilmemektedir. Hasan Rıza Soyak'a cevaben der ki, "Anacığım hep derdi ki, oğlum seni bir bahar günü doğurdum."
Bu bilgiden hareketle ve heyecanlanarak da bu bahar günü neden bir 19 MAYIS günü olmasın? Bu cevabı verirken sadece basit bir gün bildirmek amacıyla bir cevap vermemiştir. Doğum günü tarihini biyolojik bir doğum olayından ayırarak tarihe gömülmek istenen Türk'ün son doğum günü olan 19 MAYIS 1919 tarihiyle özdeşleştirmiş, 19 MAYIS tarihine verdiği önemi bir kez daha göstermiştir. Zaten en büyük kitabı olan Nutuk'u da 19 Mayıs'ta toprağa ayak bastığı andan başlatmamış mıydı? Hasan Rıza Soyak, Dışişleri Bakanlığı'ndan gönderilen 10 Kasım 1936 tarihli doğum gününün sorulduğu belgenin üzerine şöyle yazar. Reis-i Cumhur Atatürk'ün 19 MAYIS 1881 tarihinde doğmuş olduklarını arz ederim. Bu bilgi üzerine Cumhurbaşkanlığı 12 Kasım 1936 tarihli resmi bir yazıyla Atatürk'ün doğum gününü belirten yazıyı hazırlayarak Dışişleri Bakanlığı'na bildirir. Dışişleri Bakanlığı da aynı bilgiyi Monsieur Morgan'a iletir. Bu bilgi ayrıca ülkemizde de resmi kayıt altına alınır ve Atatürk'ün o günden sonra doğum tarihi resmi olarak 19 MAYIS olarak kabul edilir. Silahları elinden alınmış, ordusu dağıtılmış, başkenti işgal edilmiş, topraklarına namahrem eli değmiş olan Türk milletinin yeniden doğduğu 19 MAYIS doğum günümüz onurla geçsin. 19 MAYIS Atatürk'ü anma, gençlik ve spor bayramımız kutlu olsun. Nice gururlu 19 Mayıs'lara. Ne mutlu Türk'üm diyene.